Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Erdem var.
Selamünaleyküm.
Çık lan.
Arkadaşlar ben YouTube'da video çektim.
Tövbe estağfurullah. Hadi.
Tamam, seni çağırmıştım ben.
Bugün saklambaç oynayacağız.
Ev oynuyoruz. Bravo.
Pat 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 pat.
Önce kim saysın? Evlerim.
Ebe ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sana saklamayın be. Otobüs. Erdem senin haberin yok. Bizim evde kedi var.
Ne? Allah! Şaka mı?
He he şaka. Evet.
Arkadaşlar bak şimdi ben sayıyorum.
Hatta kediyi göstereyim gel.
Nerede kadar yok.
Gel. Gel.
Yok deme.
Var var. Nerede? Kafeste şu an. Nerede? Annem nereye koydu? Aa yap.
Nerede? Korkuyorum. Nerede? Ha, yapma yapma.
Geliyorum. Getiriyorum Erdem.
Yapma. Hayır şaka.
Bunun içinde yavru kediler var.
Yok. Allah. Hadi ver. Ben şimdi sayıyorum. Ver bakalım.
Git say. Yürü git.
Arkadaşlar sayıyoruz. Her zamanki gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sana saklamaya ne be? Önce nereden başlasam? Arkadaşlar nerede? Resmi var. Allah neredeydi? Neredeydi?
Söylemem ver. Tekrar sayıyor.
Lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sabır, saklamayın ne be?
Evet bak bugün yağmurlu bakın. Göremiyorsunuz daha doğrusu. Korkuyorum la. Neredesin? He. Nerede lan? Kapının arkasında mı? Yok. Yok. Acaba mutfakta mı? Nerede? Ses ver. Lan neredesin? Ne bir çocuk arkadaşına ses verir la. Ne kadar inançlısın. Burada da yok Allah'ım sen bana. Gördüm. Perdenin arkasındasın. Gördüm lan.
Ya haydi yürü.
<laughs> Oraya baktım, telefonu gördüm.
Hava nasıl? Nerede? Dışarıya bakmam lazım.
Kim geldi? Kim geldi?
Hiç kimse. Abi hava bal gibi ya. Arkadaşlar dışarıya bakın dışarıya. Hava bal bal. Hava bal arkadaşlar. Hava bal. Bal kaymak. Aa. Hava bal kaymak. Hava bal kaymak. Bal kaymak. Bal kaynıyor yani bak.
Bence var kaybetmesin orada.
Erdem, sanki senin kanalında bir abone var. Senin kanalında bir abone.
Abone ol la, abone ol la.
Lan kapat la televizyonu.
Ya kendime abone olacağım.
Kapat.
Tamam, kapattım.
Kapat diyorsam kapat ya.
Allah Allah.
Çık çık adam çık.
Bir daha sen de video çekti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 34, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Adım arkam sana solum sohbet saklım yine bir. Oha! Tek attım. Tek attım.
Gel kapatalım.
Tek attım. Hem kapıyı tamamen kapalı, tamamen sildim hem de tek attım tek. Git sayla. Bu sefer kamera bende duracak. Git. Say. Hiç bakma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Erdem dur bir, dur bir, dur bir. 50'ye kadar sayacağız. Tekrardan en baştan başla.
Tamam. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Annem arkasından kamera ver. Tamam var. Klan sanki kedi. Lan ayağım. Kim bana dokundu lan? Çok buraya. Zaten burada iş olmaz. Deve kuşu, deve kuşu. Lan iş yok zaten arkadaşlar. Tekte bulurum gerçi. Tekte bulurum. Şimdi oraya çamaşır makinesini. Miraç odanda mısın?
Evet.
Neredeydin?
Kör! İki defa buradan geçtim. Kör olan kör.
Nasıl?
Buradayım burada. Onların altındaydım.
Bir kapat bakalım. Hadi. Kapat.
He?
Görüşürüz.
Git say.
Ama bu kadar yeter ya video.
Say.
Arkadaşlar yoruldum.
Say. Eğer beni son bir kez daha bulursan helal olsun 50'ye kadar.
5, 10, ay ya pardon. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Ya.
Gördü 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 gördü. Beni asla bulamazsın.
Ya.
Çanak çömlek patladı.
Ama
Çanak çömlek patladı. Asla öyle bulamazsın. Çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı.
5, hadi.
50'ye kadar.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Neredeydin? Neredeydin?
Bak nereye? Bak dışarıya çıktım. Burada böyleyim. Bak böyle duruyorum.
Bakın böyle olduğunu bilmiyordum. Ha, gözümün önündeymiş be. Hiç ben de sayıyorum.
Hayır.
Değil mi?
Hepinize
Görüşürüz.
görüşürüz. Kanala abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bana bakın arkadaşlar. Bana bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.